<laughs> Kayınpederim alır, kayınpederimin vaziyeti iyiydi. Şey yapıyordu. Ondan sonra 3-4 ay kaldım ben İstanbul'da. Geldik, eşimi de askerliğe bir
Kayınpederiniz nereli?
Yereli Adana, Midilli,
Midilli. Adada'dan Ayvalıklı burada.
Ayvalık.
Ayvalık'a yerleşiyorlar mübadele döneminde.
Evet.
İsmi nedir?
Selim Kantarcı.
Selim Kantarcı, oğlunun ismi
Benim oğlum ismini oradan aldı.
Selim'i gördüm.
odur.
Selim Bey
Peki
Peki onunla ilgili öyküler dinlediniz
biraz önce gitti.
var mı?
mi?
Efendim?
Yani Midilli ile ilgili öyküler dinlediniz mi ondan?
Aynadan aldı. Hadi derdim benim bir akrabam var dedi. Sattığım yerler onu ondan tanıdık
Midilli ile ilgili
Yani Yeleli ya işte biz şöyle geldik, şöyle yaptık, şöyle ettik gibisinden hiç öyküler anlattı mı size?
çıkıyordu. Bakalım dedim nasıl birleşik. Tam gideyim oradan diyor gidemiyor bitiyor orada kaç sene var Selim'i görmedim.
Veya eşinize anlattı mı? Eşiniz anlatır mıydı?
eşim burada doğmuş.
Hayır, hepsi burada doğuyor da yani babasından duyduklarını zaman zaman böyle sohbetlerde anlatır mıydı?
Valla kayınvalidem anlatırdı.
Hı, neler anlatırdı örneğin?
Hı hı.
Şöyle anlatıyordu. Kayınvalidem yeni evliymiş, yeni ev yapılmış Yelede.
Hı hı, hı hı,
Yeni evli, evet herhalde. Fakat yeni evine girememiş. Olduğu gibi yeni evi bırakmış, buraya gelmişler.
hı hı.
Hanım anne derdim ben ona. Hanım anne dedim, nasıldı? Midilli'yi çok methediyor gelen adalılar falan. Ha kızım diyordu bana, AYVALIK daha güzel. <laughs>
Peki zorlama olmuş mu? Onlar böyle hani paldır küldür mü gelmişler, Yunanlardan bir baskı mı görmüşler, yoksa hadi anlaşmayla zorunlu olarak hadi bakalım deyip mi gelmişler? Nasıl gelmişler?
Onu bilemiyorum, bilmiyorum, onu bilmiyorum.
Onu bilmiyorsunuz. Hani anlaşmayla doğal olarak geliyorlar da bazı zaman da zorunlu olarak da geliyorlar.
Anlaşmayla oradan yani evi falan bırakmışlar.
Çünkü böyle yeni evi hemen bırakıp da gelmek de kolay bir şey değil.
Evet, anlaşmayla herhalde bırakılacak, kim bilir.
Hmm. Sıkıntıları var mıydı? Anlatırlar mıydı? Orada şu sıkıntıyı çektim.
Kayınvalidem buradan memnundu. Pek anlatmıyordu. Zaten az konuşan bir hanımdı galiba.
Genelde öyle oluyor.
<laughs> Anlatmıyordu.
Genelde mübadil büyükleri ilk şeyler anlatmıyor pek.
Pek anlatmıyorlar.
Öyle bir sıkıntı var yani.
Evet, anlatmazdı o.
Orada bir sıkıntı var.
Çok bir
Yani sanki böyle unutmak istiyorlar, hiç konuşmak, hatırlamak istemiyorlar gibi böyle pek anlatmamışlar yani.
İyi. Neyini anlatmıyordu.
Peki, peki düğün, evet, düğününüze gelelim.
Anlatmadı. Yani sormadık da galiba biz de.
İşte o istemeler yapıldı. Düğününüz Ayvalık'ta yapıldı.
Ayvalık'ta Kanelolu.
Kanelo'nun orada. O zaman şehir kulübü olarak geçiyordu orası.
Evet, evet.
Peki işte herhalde tanınmış aileler olduğu için kalabalıktır düğün. Sizin açınızdan nasıl geçti?
Çok heyecanlanmıştım. Çok heyecanlanmıştım.
Heyecanlanmışsınız.
Düğünden evvel yahut nişanda bir o adeti söyleyeyim size. Adalılarda balığa çıkarmış kısmet balığına olan tarafı.
Kısmet balığı gelini.
İşte çıkarırlarmış birilerine. Bana nişanda bir tepsi böyle kocaman balık geldi. O zaman da balık bu. <laughs>
Fangri mi geldi bir tane?
Çıpra.
Çupra.
Ortada da iki tane daha büyük. Onlar damatla gelininmiş. Bir tepsi şey geldi.
İşte biz de balıkları kızarttık, dağıttık çiğ falan. Yazdı da dolaplar da yoktu o zaman. Annem bozulmasın diye zavallı bir telaşlandı. Herkese komşulara dağıttı. Onu hatırlıyorum.
Dağıtılıyor o zaman. Konuya komşuya dağıtılıyor yani.
Dağıtıyoruz.
Değil mi?
Dağıttık.
Peki.